TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bugün simülasyon türünde değişik bir oyunu inceleyeceğiz. Can, e, Spintires benzeri olmayan bir oyun.
Evet.
Çıkalı bayağı oldu ama arada bayağı güncellendi.
Hmm.
Biz bir yıl kadar neredeyse bekledik. Arada oldukça fazla güncelleme geldi. Kendine özgü bir oyun. Ee, çamur simülasyonu diyorlar.
Simülasyon. Levent abi daha evvel e, Euro Truck incelememizde de e, insanların hiç ummadığımız kadar rağbetini görmüştük.
Doğru mu? Evet.
Simülasyonlar çok seviliyor. Özellikle off-road simülasyonları çok seviliyor. E, eskiden
Şimdi bunun gibisi yok. Çünkü bu e, yarış değil.
tabii tabii tabii.
Rally değil.
Tabii.
E, çok zorlu şartlarda çok özel arazi araçlarını kullanacağız.
Görev yapmamız bekleniyor.
E, burada kullandığımız araçlar açıkçası başka oyunlarda, simülasyonlarda çoğu yok.
Levent abi fikir harika. Ee, birçok insanın ilgisini çeken, daha evvel belgesel kanallarında da bunun programı yapılmıştı. Sovyet oduncular. Ee, Asya'da zor şartlarda trafiğin olmadığı, yolların çoktan tankla açılıp da bir daha <laughs> peşine gelinmediği yollarda ağaç kesip ormanın içinden odunları çıkartmaya çalışıyorsunuz. Burada bir sürü zorluk yaşıyor kamyon şoförleri. Genelde konvoy halinde çalışıyorlar tabii, orada bir püf noktası var. E, kamyon saplanıyor, yakıtları bitiyor, donuyorlar.
E işte e, yol yok genelde.
Tabii.
E, çamur had safhada, sudan, sıklıkla sudan geçmek gerekiyor.
Debeleniyorlar oldukları yerde.
E, şimdi olay Rusya'da geçmekte.
Pek bir mesafe kat edemiyorlar.
Bir kere <laughs> onu tekrar söyleyelim ve bu kullanacağımız bütün araçlar Rus.
Tabii.
Lisanslı mı? Şöyle, kullanacağımız araçlar gerçek araçlar.
Tabii.
Fakat şey kullanmamış, yani işte Ural, Kamaz falan markalar oluyor ya, hani yazmamış Ural diye.
Bilen biliyor. Tabii.
Ama o kamyon gerçek bir kamyon.
Tabii.
Ee, burada Türkçe.
Türkçe. Farklı dillerin desteği de var bir sürü böyle.
Ee, evet, e, Türkçe de eklendi.
Eğer isterseniz.
Biz Türkçeden gidelim. Ee, Simülasyon Türk sitesi bu oyunu bize ulaştırdı.
Hmm.
Sağ olsunlar, onları da beklettik bayağı. Onlar bu oyunun temsilcisi olmuşlar. Key, Steam'den oynanıyor oyun. Key'ini de, Steam anahtarını da satıyorlar. Simülasyon Türk. Sağ olsunlar, tekrar teşekkür ederim kendilerine. Ee, biz Türkçe'ye aldık. Bir şeyler gösterelim şimdi, konuşup üzerine konuşalım.
Olur.
Şimdi Can, haritalar var.
Evet. Farklı farklı haritalar var.
Ee, ama çok bir şey değişmiyor.
Çok da farklı değil.
Hep arazideyiz, hep çamur.
<laughs>
Hani kuru harita, çöl falan yok. Ya da şöyle hani en fazla burada böyle gerçekten bir asfalt kalıntısı var da genelde öyle asfalt yol falan bulamıyorsun.
Çok bir medeniyet beklemesinler. Hı hı.
Ee, kaldığın yeri genelde kaydediyor. Ya oyunda bir save, checkpoint falan yok ama çıktığında kaydedip çıkıyor.
Doğru. E, haritamız e, oyuna girildiği e, vakit kapalı.
Tamam.
E, her taraf karanlık. E, karanlığı da sağlayan küçük jeneratörler var. Huniler.
Karanlık bir, orada bir bilim kurgu bir efekt var. Karanlık yayılıyor bazı yerlerde.
Evet.
O mer- karanlığın merkezine gidersen
Sansür mekanizması deaktive oluyor.
e, açılıyor, harita açılıyor.
Dibine girmemiz lazım.
Şimdi amaçlardan birisi haritayı açmak.
Öyle. Diğeri de bize verilen görevler.
Evet.
Genellikle odunu veya herhangi bir parçayı ulaştırmamız gereken yere teslim etmeye çalışıyoruz.
Şimdi sana zorluk çıkartan şeyler.
Debeleniyoruz.
Benzin bitiyor. Çamura saplanıp kalabiliyorsun. Araç hasar görüyor. Yan, yanabiliyor falan hatta hasar çok arttığında.
Öyle.
Araziye karşı aracınla savaşacaksın.
Ama tek başımızayız. Bu biraz kötü.
Evet. Evet.
Yardım eden kimse yok. Ee, şeyden farklı olarak, gerçek hayattan farklı olarak. Simülasyon modundan başlayalım. Bir genelde başlayalım.
Biz genelden gidelim.
Peki, oyuna başlıyoruz.
Şimdi Can, oyun açıldı. Şimdi bu iyi denk geldi.
Aha.
Bir kere bu oyunun şöyle bir özelliği var. Menüleri oyun dünyasına yansıtılıyor. Üç boyutlu şekilde. Şimdi mesela kamerayı hareket ettirsen menüde oyun dünyasının içinde.
Evet. Bizim için dönüyor.
Mouse'la yönetiyorsun ama bunları.
Doğru. Öyle.
Ee, bazı kamyonlara çeşit çeşit römork takabiliyorsun, ışık takabiliyorsun, çıkartabiliyorsun.
Doğru söylüyorsunuz. Bunda bile tavandaki yükü değiştirebiliyorsunuz ve takıp çıkarttığımız aksesuarlar oynanma şeyini değiştiriyor, tecrübesini değiştiriyor.
Evet.
Şimdi burada göreceğiniz üzere.
Şimdi bu bir mütevazi bir jip diyelim ama yanda iki tane de Rus canavarı var.
Evet.
sekiz çarpı sekiz.
Doğru. Bu noktada e, dedik ki haritada farklı görevler var. Oyunun amacı e, zamana karşı değil, dayanıklılık e, sınavı.
Doğrudur.
Farklı görevler yapmak için farklı kamyonlara muhtaçsınız. Üzerindeki aksesuarı da değiştirebiliyorsunuz. Mesela odun işi yapacaksanız bu vinci e, sekiz çarpı sekizi kullanmak zorundasınız.
Tamam.
Veya trailer çeken diğer daha büyük kamyonun mazot tankının büyük olmasının avantajı var. Daha uzun menzile gidebiliyorsunuz.
Evet. Şimdi burada garajdasın sen. İstediğini seçiyorsun. Heh. Mesela buradan bir mesela şu kasayı kaldıralım.
Yüküm kaybolabilir diyor, uyarıyor.
Kaldır. Evet. Böyle de kullanabilirsin ama yük taşıyamazsın.
Kaldırdık, çıplak. Yük taşıyamayız, hafif oluruz, araziyi keşfederiz.
Görevi yapamazsın. Evet. Karanlıkları açmak için ideal durumdasın. sekiz çarpı sekiz çıplak kamyon.
Aynen öyle.
Ama dediğim gibi taşıyamazsın.
Oyunun içerisinde başarılar fonksiyonu var. Ee, achievement Türkçe'ye başarı şeklinde çevrilmiş.
Achievement'lar var, evet. Başarılar var.
Onları açtıkça e, bizlere farklı şeyler veriliyor. Parçalar veriliyor.
Destekleyenlerde römork takabiliyorsun.
Hı hı. Bunu takalım.
Tak ama boş olsun, kamyona ağırlık yapmasın.
De, deminki yükümüz gitti.
Yandaki ne? Yandaki trailerli mi?
Yandaki de <laughs> bir farklı model, aynen öyle trailerli. Fakat şey yapabiliyorsunuz. Onun da trailerini e, aynı şekilde değiştirebiliyorsunuz.
Oo.
Mesela e,
Hmm. Açık kasa olsun, ha kullanılamaz diyor.
ha, su römorkunu kaldırıyoruz.
Kaldırdın.
Bu trailer taşıma aparatı. Şimdi
Ha, ama bu da sekiz çarpı sekiz bir.
çekiciyi kaldırıyoruz.
Tamam.
Çekiciyi kaldırdığınız zaman fark ettiyseniz şey de düştü. Kam kamyonun maksimum dayanıklılık e, seviyesi de düştü.
Evet.
Farklı farklı avantajları var. Yani bizi bir şeyler taşımaya da motive etmeye çalışmışlar.
Şimdi Can, e, heh, açık kasa yük ve eşya taşırız.
Açık kasa takabiliriz. <laughs> Dağdan dağa nakliyat.
Ekmeğimizi çıkarırız. E, Can şimdi burada şey görüyorsun, e, yakıt işte azalacak devamlı.
Hı hı.
Bu, bu araçlar inanılmaz yakıt tüketiyorlar.
Öyle.
Haritada çeşitli yerlerde benzin alabileceğin noktalar var.
Doğru söylüyorsunuz.
Yakında var mı?
İşte yok.
Yakıt diyor.
<laughs>
Yakıt da yakın değil tabii. Ee, şu kör nokta dediklerimize gidip bu haritayı açacağız.
Göze yakın da pek öyle olduğu gibi durmuyor. Evet.
Açacağız.
Temel amacımız da buradaki bakın hedef denen yere bir şeyler alıp şuradaki nerede?
Evet.
Haritanın kullanışlılığını şey yapılır.
Evet.
Kereste <laughs> buradan alıyoruz.
Evet.
Keresteyi buradaki haritanın öbür ucundaki hedefe götürmeye çalışıyoruz.
Yüklüyoruz. Hedefe bırakıyoruz.
Haritada canlı. Hani dedik ya oyun menüleri şey. Haritayı açtığımız zaman oyun durmuyor yani.
Tamam.
Kamyon gidiyorsa hareketini şey yapıyor, kesmiyor.
İçeriden görüş yok. Onu hemen belirtelim.
Yok.
Çoğu arkadaş çünkü kimi arkadaş onun hani fanatiğidir.
İçeriden görüş, tabii içeriden görüş sayılacak şu var.
Konsol yok. Heh, üstten kameranın şey.
<laughs> Şu ta, kapağı açıp da sanki burada bakmışız gibi.
Evet, o kameranın yerini galiba değiştirebiliyorsun ama işte öyle bir konsol yok.
Yok.
Zaten Can bu oyunda, şimdi istersen sen ufaktan yürümeye başla da görsünler bir şeyler.
Marş, marşa bastım. Pek kolay çalışmıyor tabii, büyük dizel.
Heh, dumandan zaten anlayacaksın.
<laughs> Şu anda tabiat düşmanıyız. Şeyimiz bu. Park freni kapattık.
Ee, bu oyunda hız göstergesi falan da yok. Çünkü zaten hani olay o değil. Hiçbir zaman hızlanamıyorsun çok fazla bu çamurun şeyin içinde.
Vites var.
Heh.
Vitesi fareyle kullanıyoruz. O yüzden sol elle e, aracı yönetmek gerekiyor.
Hmm. O vitesi de tabii anlayabilen. <laughs>
Şöyle, e, vites sembolik. E, birazcık normal şanzıman çalışmasını e, simüle etmeye çalışmışlar. Geri vitese zor geçtiğini belirtmek için şöyle bir şey koymuş abiler.
Tamam.
E, numara yapmışlar.
Tamam.
Bunlar ileri vitesler. Bu takviyesiz, takviyeli.
Tamam.
Aşağı indirdiğimiz zaman şu karınca vitesi, şu da anarya, geri vites.
Tamam. Tamam.
Bunları seçiyorsunuz. İleriden geriye çok kolay geçmiyor işte fareyle ve durmanız gerekiyor.
Oyunun en önemli bir de kullanılacak işlevlerinden birisi dört çarpı dört modu kapalı, açık.
Şimdi dört çarpı dört olarak Türkçe'ye çevirmiş ama normalde tüm tekerlekler.
Evet. Bu zaten bu sekiz, sekiz tekerlek var.
Bunda çünkü sekiz tekerlek var.
Evet. sekiz çarpı sekiz bu kamyon.
Esas anahtar nokta diferansiyel kilidi Levent abi.
Diferansiyel kilidi. Evet. Bu off-road için çok önemli bir kavramdır.
Maalesef diferansiyel kilidi burada ayrı ayrı konulmamış.
Nedir?
Ön aks, orta aks, arka aks konmamış. Hepsini birden kilitliyor veya açıyor.
Tamam.
Bir de hareket halindeyken kilitleyip açmak e, pek sağlıklı değildir. Bunu da e, maalesef sıkça <laughs> onu yapıyoruz.
Öyle bir şey koymamış.
Ama diferansiyel kilidi açıkken kamyon hasar göreceğini gösteriyor. Eğer e, şey modunda kullanıyorsanız, simülasyon modunda kullanıyorsanız, e, eğer şeyde açıksa, diferansiyel kilidi açıksa çamurdayken yola devam ediyorsunuz problemsiz. Araba saplanmıyor. Fakat kuru zemine çıktığınızda bir müddet sonra araba kasılmaya başlıyor ve zarar görüyor.
Şimdi şu var. dört çarpı dördü niye kapalı tutayım, niye açık tutayım? Çamura takılınca tabii ki bütün tekerleklerde çekiş olmasını istiyorum.
Bütün kabiliyetini kullanmak lazım.
Diferansiyel kilidi ne işe yarıyor?
Şöyle, arabanın e, tekerleklerinin Diferansiyel zaten nasıl çalışır videomuz var OtoSeyir'de. <laughs> Arkadaşlar açar oradan izlerler de detayını.
Evet.
E, diferansiyel kilidi araba çamura saplandığı zaman bütün tekerleklerin aynı süratle dönmesini, yani tek tekerlek yere değse bile arabanın gidebilmesini, tutunmasını sağlıyor.
Gidebilmesini sağlıyor.
Bilhassa su geçişlerinde elzem, çamurda elzem.
Bu ortamda o zaman açık, yani aktif olacak.
Fakat az evvel dediğiniz gibi yakıt tüketimi anahtar.
Yakıt tüketimini enge-, etkiliyor. dört çarpı dört ya da işte sekiz çarpı sekiz de etkiliyor. Ama biz onların, biz benzine para vermiyoruz.
Tabii.
Hepsi, bu arada el freni çekik.
Şimdi ben çektim kamyon kaymasın diye.
<laughs> Tamam.
Aşk olsun.
El freni çok önemli çünkü o yüzden gidemeyen çok arkadaş oldu.
Ya tabii şeyler e, kontrolleri tekrar ayarlamanızda fayda var.
Şimdi biraz gidelim.
Alışkanlık istiyor.
Çok konuştuk Can, herkes sıkıldı. Şu dört çarpı dördü falan aç. Nasıl olsa benzini biz ödemiyoruz.
Kornaya da basınca.
Simülasyon Türk <laughs> çekiyor benzini.
Vallahi biraz cimri davranmışlar abi. Kuş kadar vermişler yakıt. Pek bir yere gidebileceğimizi zannetmiyorum.
Şimdi burada yalnız bir şey var. Kapalı ne demek?
Ben sitem ediyorum kendilerine.
Yani aktif mi şu anda?
Şu anda aktif değil, deaktif. Kırmızı yanarak da bize şey yapmamızı tavsiye ediyor. Şu anda diferansiyel kilidi açık diyorum. Bakın tekerlekler kilitlendi. Su geçişinde bana mısın dememeyi planlıyorum. Bakalım ne olacağız?
Şimdi süspansiyon bağımsız.
Gidiyoruz.
Yani tekerlekler her biri farklı bir yüksekliğe gelebiliyor.
Akslar arasında bağımsız ama kendi içinde sabit aks bağımlı.
Evet.
Sağ sol bağ- birbirine bağlantılı.
Sudan geçişlerde bir su seviyesi göstergesi var.
Var evet.
Ee, çok hani denizaltı gibi dalarsan hasar alıyorsun.
Ee,
Bak işte şu anda alıyorsun çünkü o çizgiyi, hatta kaldın mı?
şöyle yani. A, aynen öyle.
Stop etti mi?
Şu anda stop etmedi ama debeleniyoruz.
E, devamlı hasar alıyorsun.
Geri vitese takalım.
Nasıl çıkacaksın?
Geri yapıp çıkmaya çalışacağım. Levent abim bu oyun şey oyunu. E, dikkat ve şey nedir adı?
Sabır.
Sabır oyunu.
Can şimdi sudan debelenip duruyoruz. Habire hasar yazıyor.
Hı.
Nasıl çıkacağız?
Yaktık motoru. Çıktık e, şeyde.
Ama hakikaten motor <laughs> servise mi sanayiye mi gideceksin şimdi buradan?
Normalde şu anda işte şeye bakalım, haritamıza bakalım. Tekrar garaja geri dönebilirim. Bu noktada bana şey olması için.
Orada tamir var çünkü, değil mi?
Tabii tamir etme opsiyonum var. Üzerinde taşıdığım şeyler varsa bakıyoruz. Geliş, gelişmiş araç e, menüsünden bakalım.
Tamir kiti varsa
Kamyonumuzun üzerinde tabii sekiz yüz canımızdan epeycesini suyun içinde yedik.
hasar zaten ilerleme şey yapmaya başladık yani. Evet.
Ee, eğer kamyon tamir edebileceğimiz opsiyon garaj e, şeyi var olsaydı, şu e, karpuzcu kasası yerine daha ciddi bir e, tertibatla donanmış olsaydı kamyon, tamir edecektik kendi kendimize. Şu anda bir şey yapamıyorum. Tekrar devam etmekten başka çaremiz yok.
Şimdi tabii burada e, bir vinç olayı var aslında. E, hani o suya battım kaldım, çamura battım kaldım, her şey bitti değil.
Hmm. Tabii. Bin
Vinçle ağaca falan kendini bağlayıp vinci olan kamyonlarda çekebiliyorsun.
kurtarabiliyoruz. Tabii.
Sen bu kamyonun motoruna hakikaten bir zarar verdin ama bak bu kıvılcım atıyor.
Ya Levent abim şey çok güzel. Görseller, detaylar çok güzel. Şimdi ileri vitese de taktık. Bakın şeyde durduktan sonra ileri vitesteyken takviyesiz kalkamıyoruz. Eğer şey olursa stop etmek gerekiyor. Tekrar küçük vitesten devam etmek gerekiyor.
Tamam.
Ee, haritada değişik şeyler gösterelim diyemeyeceğim. Çünkü hep bu.
Olay bundan ibaret esasında.
Hep bu. Biraz daha hani şimdi sen dereden geçtin. Geçilemeyecek genişlikte nehirler olabiliyor ya da göl gibi yerler olabiliyor.
Hmm, doğru.
Ee, arada şey var.
Geçtiğiniz zaman sevinmenizi sağlıyor ama.
E tabi tabi. Arada işte böyle oduncu kulübeleri gibi yerler var. Orada yeni kamyonlar unlock yapabiliyorsun.
Hı hı. Öyle.
Kilidini açabiliyorsun.
Öyle öyle.
Ee, karanlığı açıyorsun.
Bakın ses değişti. Zaman geçiyor bu esnada. Gece oluyor, tekrar sabah oluyor.
Gece gündüz oluyor. Farlar yanacak.
Tabii. Farları biz yakıp söndürüyoruz.
Ee, evet.
Kornamız var. Kuşlar uçuyor, korkuyor.
Çok güzel zaten bir doğa ortamı var. Biz mahvediyoruz o doğayı.
<laughs> Ama işte <laughs> tabiat düşmanıyız resmen.
Ee, arada bir yerde ben bir haritada şehir buldum. Ama insanlar falan yok.
Hmm.
Ama bariz apartmanlar var.
Evet evet.
Tabii burada o apartmanlar nasıl yapılmış onu da ayrı konu da işte bu kamyonlar sayesinde herhalde oluyor.
Şeydir. Pripyat civarıdır. Tam şey verilmiyor.
Bana da öyle geldi. <laughs> Hiç kimse yok içeride.
Bir, bir felaket olmuş, sıkıntı olmuş orada.
Ee, bir başka kuşlardan başka bir canlı yaşam, geyik meyik ayı falan çıkmıyor.
Bulsak öldüreceğiz, ezeceğiz onu da ama işte bulamadık.
Ezeceğiz sadece. Ama bunun olduğu yere zaten başka hayvanın beş kilometre civarında olması <laughs> düşünülemez şu gürültü makinesinin.
Tabii tabii. Ee, tre- tren gibi.
Ama şu şu süspansiyon sistemi şey yok.
Görsellik harika.
Yani bu başka oyunda yok. Çok rahat konuşabiliriz herhalde.
Tabii.
Ha, biraz istersen şöyle başka açılardan görelim.
Görsellik harika. De- detaylar. Kokpit boş.
Şu başka oyunda hakikaten yok.
Tabii.
Kokpitin boş olması beni çok üzdü. Kendi kendine gidiyor Google.
Çünkü beklentiyi çok yükseltiyor.
Korna. <laughs> Google'ın kendi kendine giden arabası gibi gidiyoruz.
Yok abi, arkasında derin devlet var. Ben kullanıyorum.
<laughs> İşte.
<laughs>
Ee, Can, şimdi Spintires, e, sen oynamaya devam et bence. Farklı bir farklı bir araçla geç istersen.
Aynen öyle. Benim de planım o.
Şimdi ben Spintires burada yeni account açtık.
Şuraya.
Ee, ben bayağı oynuyorum. Elimize geldiğinden beri fırsat buldukça oynamaya çalışıyorum.
Tabii.
Spintires'ın sorunu şu Can. Şimdi bu kamyonlar, bu ortam, bu off-road dinamikleri, fizik motoru, çamur motoru başka yerde yok.
Hı hı.
Bu arabalar başka yerde yok.
Doğru. Fikir de harika.
Fakat öyle şu ortam, kuş sesleri ovalara yayılıyor falan <laughs> süper.
Tabii.
Fakat Can, Spintires'ın sıkıntısı şu. Oyun yok ortada. Ya tamam işte bir kütük taşıma falan bir şeyler eklenmiş ama şeyi hissediyorsun. Yani ya bu da olmasa bunu kim niye alsın diye düşün.
Levent abi aslında bir oyun var. Bakın e, simülasyon modunda olduğumuz için diferansiyel kilidini ben lüzumsuz açtığımda aracın kasılmaya başladığını böyle söylüyor. Oyun var ama çok ağır. Yani keşke biraz daha kolaylaştırma imkanı olsaydı. Yani hiç olmazsa malzemeler biraz daha yakında veya arazi daha gevşek olsaydı insanların çok daha e, rağbet gösterebileceğini ben şahsen düşünüyorum.
Ya ben de şunu istiyordum. Bu ilginç araçlar, değişik araçlar falan. Ya bir tane hiç olmazsa toprak yol falan olsaydı da hani bir biraz keyfini çıkarabilseydik o garip garip kamyonların.
Evet. Hevesi kursağında kalıyor insanın. Doğru söylüyorsunuz. Ee, Levent abi ben hani çok sabırlı olduğuma inanıyorum.
Ee,
E, epeyce de inatçıyımdır şey konusunda, hani e, kafama taktığım zaman ilerleme kaydedeyim diye. E, Bir su geçişinde bu <laughs> araçla bir su geçişinde yüz metre ilerleyebilmek için tam kırk yedi dakika debelendim. Ve debelenmeniz gerekiyor.
Büyük sabır işi.
Gaza basıp beklemek gerekmiyor.
Tabii tabii tabii.
Tabii. Başkası olsa ekipmanına <laughs> zarar verirdi muhtemelen.
Ee, ya zaten Can hani gitme hızın bu.
Tabii.
Dedik ya hız, speed, speed göstergesi yok. Zaten işte böyle bu çamurda nasıl gideceksin?
Ya işte gidip gideceğimiz en sürat bu.
Heh.
Burada da
Gidebileceğin hız bu. Dolayısıyla o odunu alıp da yükleyip bir de onu vinçle kendin yüklüyorsun. Bir de öyle bir şey var.
öyle.
Odunu yükleyip getirmek saatlik bir operasyon.
Öyle. üç dört saatinizi alacak bir işlem.
Her baba yiğidin uğraşacağı şey değil.
Tam bir simülasyon.
Yani bunu araba yarışı zanneden almasın.
Ama
Araba yarışı değil, rally değil.
tabii. <laughs> Çocuk çatlar.
Bu, evet, bu bambaşka bir şey.
<laughs>
Çok iyi bir fizik motoru olan, ne bileyim işte öyle off-road simülasyonu.
Öyle. Yani o offroad hakkında bilginiz varsa, teorik bilginiz varsa, kullan veya kendinizin tecrübesi varsa onlar burada fazla fazla işe yarıyor.
Evet. Evet. Evet.
Ama oyunun eksikleri de gözünüze çarpıyor bu durumda.
O
Yani üzerine bir cila istiyor. Keşke şey olsa.
kesinlikle yani buna, buna bir oyun e, eli de, yani oyun eklenmesi gerekiyor. Şu anda bir teknoloji demosu var.
Diyorum ya, fikir harika. Doğru. Fikir harika, keşke olsa.
Bak mesela işte bu şekilde yeni şey, o kamyona geçersin. Ufaktan orada zaten toparlarız.
Tabii.
Ee, bu şekilde yeni kamyonlar buluyorsun.
Bu Hansel'le Gretel'in cadısının evi mi?
E, ama önünde çok güzel kamyonlar.
Kim abi? <laughs> Kamyoncu cadı.
altı çarpı altı mı?
sekiz çarpı dört dediniz.
E, stop ettin sen.
C kırk üç yirmi.
Gelip de şey yaptın, stop ettin ama.
Ben makineyi durdurdum.
Ha, geçeceksin mi kamyona?
Onu şey verdiler.
Şimdi bu mesela şu şeyin vincin ayaklarını falan açalım.
Efekt verdiler. Şimdi
O kamyona geçelim.
kamyonu değiştiriyorum. Hop. C tipi kamyon.
Evet.
El freni indirdik. Marşa basıyorum. Motor hemen çalışmıyor tabii.
Hemen çalışmıyor. Sonra dumanından anlıyoruz.
Dizel.
Tabii emisyon, memisyon öyle şeyler <laughs> burada bilinmiyor. Ee,
İşte diyorum ya, tabiat düşmanıyız.
evet.
Ağaç gördün ez. Kuş, kuş buldun patlat.
Şimdi şurada mesela şu vincin ayaklarını falan açsana.
Açacağım. Bir müsait şeye geleyim.
Tamam. Ben sende şu anda trailer'de mi var arkanda?
Şurada.
Romork'ta mı var?
Arkamda trailer de var. Geriye geçemedik.
Tamam.
Heh. Şöyle hafiften. Lastikler inik.
Lastikler biraz inik mi?
Biraz inik çünkü e, bunlar şey lastiğidir. E, arazi lastiğidir.
Evet.
E, tam havayla kullanılmasın, inik olsun ki yüzey maksimuma çıksın. Şimdi araç menüsüne
Bazı kamyonlarda yol lastiği de takabiliyorsun da tabii bir daha gidemiyorsun.
<laughs> takmak istemezsin tabii.
Bir daha bir yere gidemiyorsun. Evet, evet.
Vinç kıskacını açıyoruz.
Tamam.
Kabinde vinçleri yükselt. Destek ayaklarını yerle.
Ayaklarını,
Yere doğru çevirelim. Ayakları kaldıralım. Bunun yanlış sırayla yaparsanız tabii ki mağduriyetle <laughs> sonuçlanıyor. Böyle de simülasyon olduğu için öğretici şeyi var.
evet. Şimdi vinci kullanacak duruma getirdin. Kamyonu sabitledin.
Evet, şimdi vincin ucunu tutalım.
Tamam.
Vinci seçelim.
Şurada mesela bir ağaca, heh, ağacı mı koparacaksın?
Heh.
Tam çevre düşmanı.
Bakalım olacak mı?
Tam çevre düşmanı.
Tabii. Şey yapıyoruz, çekiyoruz.
Tamam. Evet, ağaç.
Bir haller oluyor. Biz sabitlediğimiz için inatlaştık kaldı.
İşte böyle kendini kurt-, kendini kurtaracaksın. Tabii biz şimdi saçmalık yapıyoruz ama göstermek için kendini kurtarıyorsun böyle.
Aynen öyle. Tabii canım. Şimdi şu aracı şey yapalım.
Onu arkamıza takıp götürsek olur mu?
Arkamıza takmayız da kendisini şey yapalım.
Çekip perişan mı edelim?
Çekelim. Bunu arkasına bağlayalım. F'ye basıyorum. Yine çekiyorum.
Oo.
Çekerken aracın kendi şeyi de sanki içinde sürücü varmış gibi gaza basıyor. Gerçek offroad şeyi, e, nedir adı?
<laughs> Evet ama
Çamurda saplandığın zaman, e, şey yaptığın zaman çıkmasına yardımcı olsun diye.
<laughs> tamam.
Böyle bir şey. Ben takımı taklavatı toplayıp
Evet. Kaldır şeyini, ayaklarını.
ilerlemeyi planlıyorum müsaadenizle.
El frenin çekik mi?
Ee, okunaklılığında sıkıntımız var. Park gelişmiş menüsünü kapatalım.
Şimdi bu açık kapalı beni yanıltıyor. Yani açık enabled, aktif anlamında mı?
Vallahi deneyip yanılarak her defasında öğreniyorum. Evet. Evet.
Kapalı disabled.
Öyle, öyle düşünmüşler.
Evet.
Şu anda dört diyor ama altı çarpı altı açık.
Şu anda el freni dolayısıyla şey değil. Bir de romorkun var.
Diferansiyel kilidi kapalı. Hı hı.
Trailer'in var.
Arkamızda da kuyruğumuz var.
Heh, odun, deminden beri konuştuğumuz odun garajına geldin.
Evet.
Ee, buradan hesapta vincinle odunları yükleyeceksin kamyonla götüreceksin.
Şimdi kereste müdürü abi arıyor gözlerimiz. Ama görünürde kimse yok.
Arazi felaket. Odunlar bırakılmış.
Kereste müdürü de arazi olmuş. Bakalım.
Can, Spintires çok pahalı bir...
Uzun tomruk almak isteyince farklı şey gösteriyor. Hangi işi yapacaksanız ona uygun aparat lazım.
Ona römork, göre römork takman lazım.
Buyurun abi.
Spintires çok pahalı bir oyun değil.
Hmm.
Ee, Steam'de elli lira civarında.
Hemen yükleyiverdiler.
Ee, yüklendi mi?
<laughs> Yüklendi vallahi hiç beklemeden.
E hani vinçle kaldıracaktık?
Yok. Vinçle çekmek başka şeylere özgü.
<laughs> Peki. Ee, Can, elli lira civarında Steam'de, altmış lira civarında. Bu Simülasyon Türk'teki arkadaşlar zaman zaman Steam'den daha ucuza satıyorlar. Onlar resmi olarak satıyorlar.
Hı hı.
Hani bir gri market olayı yok. Anlaşmaları var. Daha ucuza satıyorlarmış. Ona da almak isteyenler bir oraya da göz atsınlar. Simülasyon Türk sitesine. Orada şey de var.
Gayet mantıklı olur.
Yani Simülasyon Türk bir topluluk. Hani bu oyun üzerine muhabbet de orada var.
Hmm.
Kullanıcıları da var. Belirtmiş olalım. Şimdi ben Euro Truck'ta kamyon kullanmayı çok seven, ömrünün ciddi bir kısmını o yollarda, kamyonlarda harcamış biri olarak bu çok ilgimi çekti.
Hop.
Çünkü şu kamyonlar benim çok ilgimi çekiyor.
Euro Truck'ta yok bunlar.
Bunlar yok. Ee, ama işte şöyle bir, e, ya şunu alayım da gideyim.
Ama olsun isteriz.
Yok bu oyunda. Her zaman çamurla mücadele.
Hı. Şunu alayım kalayım.
Evet.
<laughs> Gidici değiliz, buranın adamıyız.
Çok bunalırsan römorku bırakabiliyorsun. O sana zimmetli değil galiba. Ee, kimse hesabını <laughs> sormuyor.
Ama işte
Ama yükü de taşıyamıyorsun o zaman.
şöyle teoride remorku bırakıp e, haritanın farklı yerlerinde gizlenmiş kamyonlar var.
Evet.
Başka daha e, mukavemetli veya ne bileyim daha e, kabiliyetli bir kamyonla o remorku gelip almak e, söz konusu olabilir.
Evet. Yükü yine teslim etmek.
Ama bunlar mesele yani, dile kolay. E, biz burada söylüyoruz.
Evet. Evet.
O Uzun süre sürüyor.
Evet.
Ciddi bir simülasyon.
Evet. Peki nedir?
Yakıt rezervine dikkat etmek lazım. Bütün parametreleri kontrol etmek lazım.
Yakıtı da işte alacaksın. Çeşitli yakıt depoları var haritada.
Tabii.
Onları işaretli alacaksın.
Bak yani nerede işaretli? İşte keresteyi aldık.
İşte yakıt gidebilirsen git.
Buradan yakıta gidene kadar şey bitecek. Onun yerine hedefe varmaya da çalışabilirim. Hedef için sudan geçmem lazım. Çok şey yapmam lazım. Fırın ekmek yemem lazım.
Evet. Evet.
Birkaç saatimi alır buradan oraya varmam.
sekiz tane teslimat var yapman gereken.
Öyle öyle. Mevcut yani.
Can, Spintires böyle.
Ee,
Bir benzeri olmayan özel bir oyun, özel bir simülasyon.
güzel de bir şey. Yani bağlayıcılığı var ama seviyorsanız.
Kesinlikle güzel. Fakat oyun olarak e, pek neşeli saatler. Zaten eziyet.
Hani dedim ya Levent abi.
Hani çamurdan <laughs> çıkmak, gerçek hayatta insanı soğuk soğuk terleten <laughs> şeyleri yapıyorsun, yaşıyorsun.
Bir de yalnızsınız. Kimse size yardıma gelmiyor. Tek başınızasınız.
Öyle.
O biraz sıkıntı.
Öyle.
Yani ufak tefek düzeltmeler yapılabilir. İşte size yardımcı eklenebilir. Ee, ne bileyim arazinin yapısı düzenlenebilir. Belki e,
Belki biraz daha vahşi hayat falan olsa, biraz daha, ya bir de bir farklı bir belki çöl türü bir şey olsa falan.
e, tabii. Doğru, arazi çok sulu, çok cıvık. Ama işte zaten e, verilmeye çalışılan dram oyun.
Evet, evet. Kar, o, kar olabilir.
Aa, karda donup kalmak da olabilir.
Sibirya eklentisi çıksa falan, artık onlar çıkar mı bilmiyorum. Oyun müsait o tür şeylere.
Çıkabilir. O fikir harika diyorum ya, ben bunun destekçisiyim. Keşke böyle daha çok şey olsa.
Evet.
Kamyonun burun...
Ama doğaya bu kadar zarar vermeden gitsek.
O bunu yapıyor abiler zaten şu anda. <laughs> Çatır çatır kesiyorlar.
E, öyle, öyle de öyle de işte ağacı kırmadın neyse ki.
Siz ağacı kırmadım, kendimi de kırmadım.
Evet, evet.
Burnumun ucunu görememek biraz sıkıntı.
Evet. Şimdi seni yola koyalım.
Yol diyorsunuz.
Biz de veda, veda edelim. Bu arada hasar aldın.
Aldım. Biraz sert vurunca ufak tefek hasarlar alıyor.
Ee, tabii bir yol söz konusu gözükmüyor.
Tamponu taktık. <laughs> Yolsuzluk had safhada.
Evet, evet.
<laughs>
Can Spintires'i gördük.
Gördük.
Ee, daha başka kamyonlar var burada göstermediğimiz ama çok deneyim aynı.
Hı hı. Aynı.
Deneyim çok değişmiyor. Ee, bir benzeri olmayan P C'de, P C'ye özel. Çok yüksek donanım da istemiyor. Şu anda yedi yüz G T X yedi yüz altmışla oynuyoruz. Ee, ayarlar bin dokuz yüz yirmiye bin seksende bütün ayarlar en iyi durumda.
bin dokuz yüz yirmi bin seksen. Hı hı.
Ee, gayet tatmin edici bir performans var.
Fikirler dediğim gibi birçok güzel fikir barındırıyor.
Evet.
Sistem gereksiniminin düşük olması da iyiymiş.
Evet.
Online oyun modu var. E, isterseniz.
Düşük demeyelim de nispe, hani aşırı değil. Aşırı değil.
Yani.
Hani, e, yine tabii ki bir mobilde falan oynuyor olsak yüzümüz çok gülmezdi. Düşürmek zorunda kalırdık detayı.
Anladım.
Çünkü arazinin bayağı bir derinliği. Bak ne kadar ağaçların arasında ta ilerideki ağaçları görüyorsun. O işte zaten şey.
Ağaçlardan yolumuzu görebilelim diye şey de var. E, şeffaf da.
Evet. Bak şurada güzel güzel görüntüler, güzel manzaralar oluşuyor.
Şeffaflaşıyor da.
Sen bence gölün kenarına çek kamyonu.
<laughs>
Bir sigara yak, bir kahve koy, <laughs> biraz mola ver.
Ben kullanmıyorum abi sigara. <laughs> Başlatayım mı?
Ya oyunda simüla-, o da simülasyon olarak.
Sigara simülasyonu dediniz. Peki.
Ya da kendini göle at.
Bakın debeleniyorum yine helak olmak üzereyim.
Evet, ke-, evet, kendini göle at, öyle bir intiharla <laughs> bitsin. Kamyoncunun intiharı.
Bence bir kaşık suda boğulurum şurada zaten biraz daha debelenirsem.
Öyle, öyle. Peki, çok teşekkürler, bize Spintires deneyimlerini anlattın. Bu değişik oyunu tanımış olduk.
Rica ederim Levent abi. Evet.
İzleyenler de umarım ilgilerini çekmiştir ya da merak ettilerse böyle bir oyunu.
Ya böyle bir şeyi arayanlar varsa dediğim gibi offroad rallilerinde kendilerini deniyorlardı.
Spintires, evet, eşi olmayan bir, e, yapım Spintires.
Şeyi var. Kaynağı var. Peki iyi eğlenceler hepinize.
Herkese iyi eğlenceler.